Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayız. Bugün sizler için CM Storm'un Ceres 500 adlı oyuncu kulaklığını tanıtacağız ve incelemesini yapacağız. İncelemeye ilk başta kutu içeriğiyle başlayacağız. Kutunun içinde gelen parçaları ve ürünleri göreceğiz. Daha sonra kulaklıkla ilgili kutu içeriğini anlattıktan sonra performansı hakkında sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzün kutu içeriğine geldi. Ürünümüzün kutu içeriğinde bir adet kitapçık ve kullanım kılavuzu, ayrıca konsollar için kullanacağımız 3,5 mm RCA kablosu ve 2,5 mm mikrofon kablosu bulunmakta. En son olarak da sökülüp takılabilir bir mikrofonumuz mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi sıra kulaklığımıza geldi. Kulaklığımız gördüğünüz üzere üzerinde mat bir renk, siyah renk bulunmuş bir deriyle, suni deriyle kaplanmış. Ayrıyeten sağ ve solda kulaklığımızın boyutunu ayarlayabilmemiz için çentikler bulunmakta. Bu güzel bir seçenek olarak sunulmuş diyebilirim. Çünkü sağlı sollu kulaklığımızı ayarlarken bir taraf kısa bir taraf uzun kalabiliyordu. Bu sayede kulaklığımızı olması gerektiği şekilde çentiklere göre ayarlayabiliriz. Ayrıca kulaklığımız gerçekten ağır bir kulaklık. Hafif değil, şekline bakınıp aldanmayın. Kulaklığımızın sağa ve sola çok rahat bir şekilde dönme yeteneğine sahip. Ayrıyeten kulaklığımızın içindeki süngerlerde gördüğünüz üzere CM Storm'un ismi yazılmakta ve sağa sola çok rahat bir şekilde dönmekte. Kulaklığımızın sağ tarafında CM Storm'un amblemi bulunmakta. Sol tarafında ise sökülüp takılabilir mikrofonumuzun girişi bulunmakta. Gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde mikrofonumuz sökülüp takılabiliyor ve esnek bir yapıya sahip mikrofon. Bu şekil istediğimiz şekilde kendimize göre ayarlayabiliriz bu mikrofonu. İstediğimiz zaman da kullanmak istemediğimiz zaman da yıpranmasın diye de kenara koyabiliriz. Ayrıca kulaklığımızın kontrol üzerinde güzel bir kontrol paneli bulunmakta. Bu kontrol panelinde de seçenekler olarak şunlara sunulmuş. Chat, konuşma sesimizi kısıp açabiliyoruz. Ayrıca bütün sesleri master olarak bütün sesleri açıp kapama tuşu bulunmakta. Diğer bir seçenek ise konsol için kullandığımız zaman switch olarak konsola PC olarak seçenek bulunmuş. Diğer bir seçeneğimiz ise direkt mikrofonu buradan kapatıp açabiliyoruz istediğimiz zaman. Bunu da güzel düşünmüşler diyebiliriz. Ben bu üründe en çok şu hoşuma gitti. Konuşma sesimizi alçaltıp kapatabilme imkanına sahip olmamız güzel olmuş. Çünkü Mumble, Ventrilo, TeamSpeak gibi konuşma programlarında oyunları oynarken, MMORPG oyunlarını oynarken gerçekten ihtiyaç duyduğumuz bir seçenek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Diğer bir kontrol paneli ile ilgili diğer bir nokta ise gördüğünüz gibi yakamıza takabileceğimiz bir mandalı mevcut. Bu da güzel düşünülmüş. Kablomuz 3 metre gibi bir uzunluğa sahip. Gerçekten uzun bir kabloya sahip kulaklığımız. Bunu da belirttikten sonra PC'de kullanmak için USB girişini kullanıyoruz. PC'de kullanmak için USB girişini kullanıyoruz. Bunu ise, bu kablomuzu ise konsollar için kullanıyoruz. Bence kablo ile ilgili tek sıkıntı şu. Gerçekten bunu toplayabilecek bir şekilde bir sistem geliştirmiş olsalardı daha iyi olurdu. Çünkü gerektiğinden fazlasını toplayıp kullanabilmek daha güzel ve daha şık olurdu. Kablo çok uzun olduğu için bazen gereksiz bir şekilde insanı rahatsız edebiliyor. Şimdi kulaklığımızın yapısıyla ilgili bunları söyledikten sonra kulaklığımızın oyunlardaki, filmlerdeki ve müziklerdeki performansı hakkında size bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımızın oyunlardaki performansı hakkında size bilgi vereceğim. Kulaklığımız gerçekten PC'deki oyunlarda performansı gayet başarılıydı. Kulaklığımız kafamızda gayet sıkı ve sağlam bir şekilde duruyor. Bu da ağırlığından gelen bir olumlu taraf diyebiliriz. Çok fazla kulağımızı rahatsız etmiyor, kulağımızı sıkmıyor ve kulaklarımız tam kulaklığın içine oturduğu için gerçekten rahat ve kullanıcı için konforlu bir durum oluşturuyor. Oyunlardaki performansına gelince ben kulaklığımızı PC'de birçok oyunda deneme fırsatı buldum. Ve yaklaşık bir haftadır düzenli olarak bu kulaklığı kullanıyorum.
World of Warcraft'tan Battlefield 4, Call of Duty Ghost, Diablo 3, Reaper of Soul gibi oyunlarda, ayrıca Counter Strike'da deneme fırsatım oldu, deneme imkanım oldu. Ve bu oyunların çoğunu hem Mumble sesli chat'i kullanarak hem de oyunlardaki performansını kıyaslayarak denedim diyebilirim. Ses kalitesi gayet iyi. Fiyat ve performansına göre çok güzel bir ses kalitesi bulunmakta. Mikrofonu çok çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü gerek Mumble'daki konuşma esnasındaki arkadaşlarımızın bize söylemiş olduğu olumlu veya olumsuz durumları, mikrofonda şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Dışarıdaki etkenler Mumble ve işte Ventrilo, TeamSpeak gibi programlarda etrafınızdaki insanların konuşmasını da ciddi manada alıyor mikrofon. Bu gürültü önleyici, gerçekten gürültü önleyicisi çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Mikrofon standart kulaklıkların mikrofonlarından tabii ki çok çok daha başarılı, çok çok daha iyi. Ama fiyat ve performans noktasında değerlendirdiğimiz zaman bence daha başarılı, daha iyi bir mikrofon seçeneği sunulabilirdi kullanıcılara. Fakat oyunlardaki ses kalitesine ve başarısına gelince beni tatmin etti diyebilirim. Hemen hemen oynadığım bütün oyunlarda yüksek fiyatına göre, bunu özellikle söylüyorum, fiyatına göre çok başarılı bir performans ve kaliteli bir performans sunduğunu herkese gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Counter Strike, Battlefield 4, Call of Duty Ghost gibi oyunlarda bu tarz FPS oyunlarını multiplayer olarak oynayan arkadaşlarımız için kulaklığın gerçekten avantaj sağladığını söyleyebilirim. Ne gibi bir avantajları var? Bunu o tarz oyunlar oynayan arkadaşlar çok iyi bilmekte. Ayak seslerini, rakiplerinizin, düşmanlarınızın ayak seslerini dinleme noktasında kulaklık size güzel bir avantaj sunmakta. Rakiplerinizin gerçekten ayak seslerini size yaklaşırken rahat bir şekilde, başarılı bir şekilde duyduğunuzu söyleyebilirim. Oyunlardaki performansı dediğim gibi konsolda da deneme imkanımız oldu. Xbox ve PlayStation 3'te de bu kulaklığı deneme imkanımız oldu. Oradaki performanslar da gayet tatmin edici, gayet yeterli.
Şunu özellikle söylüyorum ve devamlı söylüyorum. Fiyat ve performans noktasında verdiği performans gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu ürün PC'de çok daha başarılı. Fakat konsollarda da aldığınız zaman ya daha iyi bir ürün alabilir miydik diye bir düşünceniz olmayacağını söyleyebilirim. Çünkü özellikle tekrar ediyorum, fiyat ve performans noktasında kulaklık gayet başarılı bir ürün. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımızla ilgili son düşüncelerimizi sizinle paylaşacağız. Kulaklığımızın artıları ve eksileriyle ilgili son yorumlarımızı sizlere sunacağız. Kulaklığımız gerçekten fiyat ve performans noktasında başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıyeten kulaklığımızın en önemli, özellikle CM Storm'un yapmış olduğu bu ürünün en önemli özelliği şu: multiplatform desteğinin olması. CM Storm'un diğer ürünlerinde bu desteği görememiştik. Yıllardır çıkarmış olduğu ürünler sadece PC üzerine yoğunlaşmıştı. PC kullanıcıları için geliştirilmiş ürünler bulunmaktaydı. Bu ürünümüzün en büyük özelliği, en önemli özelliği ise Xbox ve PlayStation gibi konsol sistemlerinde de kullanabilme imkanına sahibiz bu ürünü. Yani elinizde bir Xbox veya PlayStation 3 ayrıyeten bulunmaktaysa bunlar için ayrı bir kulaklık kullanmanıza gerek kalmıyor bu ürünle. Tek bir ürünle hem PC'nizde hem konsollarda bu ürünü kullanma imkanına sahip oluyorsunuz. Ürün gerçekten fiyat noktasında beni tatmin etti. Ben şahsen bu fiyat aralığında bundan daha iyi bir ürün olduğunu piyasada zannetmiyorum. Çünkü birkaç ürün daha inceleme fırsatımız oldu. Ben bunun ürünün performansından daha çok tatmin oldum diyebilirim. Ürünümüzün artısına gelince fiyatına göre oldukça iyi bir ses kalitesine sahip, derli toplu bir tasarıma sahip. Eksi taraf ise bu benimle ilgili bir durum şahsen. Çoğu kullanıcımız bununla ilgili bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Benim yaşadığım sıkıntı, eksi puan olarak da vermek istemiyorum aslında ama benim yaşadığım sıkıntıyı paylaşmak istiyorum. AverMedia'nın C985 Capture kartını kullanmaktayım. Canlı yayınlar olsun, video hazırlama noktasında olsun. O kartı kullandığım için bu kulaklıkla o kartı kullanamadım maalesef. Bunu bilgi olarak size söyleyeyim. Oldu ki AverMedia'nın o kartını kullanan arkadaşlarımız, kullanıcılarımız olur. Bu kulaklığı aldığı zaman kullanamadığını gördüğünde hayal kırıklığı yaşamaması noktasında bunu bir Artı olarak bilgilendirmek maksadıyla siz kullanıcılarımıza söylüyorum. Ayrıca ürünümüzü Türkiye piyasasında 200 lira ile 250 lira arasında bir fiyatta temin edebilirsiniz. Dediğim gibi fiyat ve performans noktasında gerçekten bütün kullanıcılarımıza gerek PC gerekse Xbox ve PlayStation 3 kullanıcılarına gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Başka bir incelemede görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.